Miş. Aa sonra böyle bir oynadı. Baktım bir de bir yanında kız çocuğu var, küçük. Kızı. O kadın, hocam bizi kurtar diyor. Yani düşünün, o sabah ben mübalağasız dört beş saat ağladım.
Sizinle altı Şubat gecesi saat tam altıda, şimdi telefona baktım. Size mesajlaşmışız. Saat beş buçukta bana yazdığınız mesajı okuyayım mı size? Diyorsun.
Öyle mi?
Tabii. Diyorsunuz ki bana Candaş, bu deprem bağıra bağıra geldi. Hemen hemen her gün burada deprem olacak, buraya deprem geliyor dedim. Kimse umursamadı. Maraş'tan tenezzül edip beni aramadılar bile. Çok üzgünüm Candaş.
Ben yani belediye başkanlarına da yazıyordum ya. Yani belediye başkanlarına, valiliklerle bir şeyim olmuyordu ama halka da yani beni takip edenler orada var. Bana cevap yazıyorlar. E diyorlar ki hocam sen bizi uyarıyorsun ama yani hiçbir yetkili burada umursamıyor. Bir şey görmüyoruz diyorlar. Ama halk da umursamıyor.
Maalesef, maalesef.
Yani niye mesela Hatay'ın halkı yani ortalığı yıksın yaksın demiyoruz ya. Şefkatle, sevgiyle çıkıp da ya bu, bu bilim insanları bağırıyor. Siz ne yapıyorsunuz? Ne yapalım? Neden bir şey yapmıyorsunuz diye soran yok. Ne hükümeti soruyor, ne şey soruyor. Ve hiçbir şey olmamış gibi elli binden fazla insanı bir gecede gömdüler. Bir tane belediye başkanı istifa etmedi. Bir tane vali istifa etmedi. Bir tane hükümet yetkilisinden istifa eden olmadı. Hiçbir şey yokmuş gibi ya. Ölen öldü.
Hocam bizim